Arkadaşlar sizler için Hellcase üzerinden Huntsman Knife Tiger Tooth Factory New çekişi başlattım. Bu çekişe katılmak için yapmanız gerekenler ilk olarak videonun açıklama kısmındaki linkten siteye gitmek. Gittikten sonra User Giveaways'e tıklıyorsunuz. Biraz aşağı indiğiniz zaman zaten benim burada çekilişimi göreceksiniz. Siz de burada Join Now yazar tıklıyorsunuz. Ardından burada yapmanız gereken iki tane adım var. Bu adımlardan bir tanesi sıfır nokta otuz cent değerindeki Milspec kasasını açmak. Bu kasayı zaten bedava bir şekilde açabiliyorsunuz. Az sonra göstereceğim. Ve xm1nn koduyla minimum beş dolar değerinde bir depozit yapmak. Sağ üstteki refile tıklıyorsun. Bu kısma xm1nn'ı yazıyorsun. Apply diyorsun. yetmiş cent bedava bakiye alıyorsun. Bu bakiye ile bahsetmiş olduğum Milspec kasasını bedavaya açabilirsin. Geliyorsun buraya beş dolar yazıyorsun. Kriptodur, G T A'dir artık hangisi sana uygunsa minimum beş dolarlık bir depozit yaptıktan sonra burada sende bir tane join butonu çıkar. Tıklıyorsun, katılıyorsun. on sekiz günü kaldı çekilişimizin. Şu ana kadar da elli sekiz arkadaşımız katılmış. Katılan herkese bol şans. Şimdi videomuza geçelim. Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Hellcase'deyiz. iki yüz doksan üç dolarlık bir bakiyem var. Bugün bu bakiyeyle şuradaki kasalara bir göz atabiliriz. Yeni bir eventimiz var arkadaşlar. Bu eventteki kasalardan bahsediyorum. C S G O Metaverse Event diye böyle garip kasalar getirmişler. Garip event getirmişler. Geleli aslında bir beş on gün oluyor arkadaşlar bu event. Ama ben daha yeni gördüm. Videodan önce de birazcık açma fırsatım oldu. Çok da güzel şeyler çıkmadı arkadaşlar. Bakalım bir de sizlerle deneyeceğiz. Sizler de burada takılmak isterseniz videonun açıklama kısmındaki linkten gittikten sonra sağ üstteki refill butonuna tıklıyorsunuz. Açın ekrandan enter promo code kısmına xm1nn kodunu yazıp apply'lediğin takdirde yüzde onluk güzel bir deposit bonus ve yetmiş centlik bedava bir bakiye alıp siteyi test edebilirsin. Visa, Mastercard, G T A Pay, Kripto gibi ödeme yöntemleriyle burada Shadow Pay falan da bulunmakta, C S G O skinleri de atabiliyorsunuz. Örneğin yüz dolar atmak istiyorsun kanka, on doları kodu kullandığın için ekstra olarak geçmiş oluyor. Bilgin dahilinde olsun. Bir case battle'lara bakalım mı öncelikle? Güzel bir battle varsa battle'a katılmayı tercih edeceğim açıkçası ama güzel bir battle yok arkadaşlar gözüme çarpan. O yüzden o yüzden kendim bir tane ne patlatacağım? Hatta iki tane internet güvenli değil kasası. İki tane abi gel. İki tane açtım. Buradan bir tane Bayonet, Flip Knife, ikisi hangisi olursa bak. Skeleton da olurdu ama bunlar olmaz kanka mesela. doksan küsür verdik buraya. altmış altı aldık. Anladım hocam. iki yüz dolarımız daha var. Hemen iki yüze kanka. Ben aa bizim kasamızdaki indirim bitmiş kanka. Yeni indirimli kasalar gelmiş. Biz hangi kasadan katlıyorduk arkadaşlar? Bayağıdır bir videodur. Hardened kasasından katlıyorduk. Oo gene karambitler. Oo millet uçurmuş kanka bu kasayı. Bir beşli de benim atasım geldi şu an. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bir bıç arıyoruz. Var mı hocam? Mucize aramadık bence ama vermedi. dört buçuk dolar. Arkadaşlar bu kasa ya Herro ya Merro. Verdi mi verir, vermezse hiç vermiyor. Gene gelmedi kanka. Bu birazcık üzücü oldu arkadaşlar. Ben burada bir beşli daha patlatacağım. Artık bir bıçak net bir şekilde gelmesi lazım. iki belki ihtimal dahilinde olabilirse. Kanka ne yaptın? Sen bizi yok ettin ya. Sen bizi yok ettin ya. Sen, sen niye böyle yaptın ki şimdi bize yani? Kendini manyak ettin kanka. Arkadaşlar abo abo diyorum size, başka bir şey demiyorum bak. Böyle bir şey yok kanka. Hard battık beyler.
Keşke event kasalarını açsaydık lan. Bu kasada yok olduk. Vallahi yok olduk. Güzel dropları atınca tabi otuz dört katını falan atınca doğal olarak hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. yetmiş dolar envanterde var. Biz videoya üç yüzle başladık. Peki arkadaşlar yok olduk diyebilir miyiz bir anda? Yani bir tek sanki yok olduk ya. Bir fotomuz gitmiş olabilir. otuz bir dolarlık eşyamız var bir de. Kesin bunda bir imlelik var da dur bakalım. yüz dolara göndereceğim. Ama ben bunu atmam arkadaşlar. Biraz daha şansımızın düşmesi lazım. Tamam, tam olarak aradığımız item bu arkadaşlar. Gönderdim soldan. Gelir mi yüzde otuz bir? Tabii ki de gelmiyor kanka. Arkadaşlar bu video hard bir lose içeriyor maalesef ki. yüz yirmi beş tekrar sol gelirse iki x basarım sağdan. Gelmezse de gelmemiş olur yani, diyecek bir şey yok. Anla ki çok anla ki bir video. Her zaman tabii katlayacağız diye bir şey yok ama böyle de bir batış beklemiyordum açıkçası. Hardened kasası katlattı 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 katlattı. Bu video sıçırttı kanka. Diyecek bir şey yok. Neyse, takılmak isterseniz refill'den zımın kodunu kullanmayı unutmayın ki yüzde on bonusunuz yetmiş cent bedava bakiyenizi almayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.